Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Crapeor ve bugün sizlerle beraber ilk bilgisayarımızı aldık. Evet, bilgisayar. Arkadaşlar bugün nasıl bilgisayara bir Minecraft indirir onu göstereceğim.
Şu anda yanımda telefon var.
Chrome'yi açıyor.
Arkadaşlar yeni çıkan bir telefon varmış.
Evet.
iki bin yirmi dörtte çıkmış. Adı Samsung Mango Pre miydi? Pro muydu? Pre.
Pro.
He, Pro. Telefon çok galaktik.
Arkadaşlar kamera varmış. Vay.
Yanında telefon.
Kamera var.
Arkadaşlar bu arada gerçek telefon.
Hesap makine. Oğlum seni görmüyorlar. Boşuna uğraşma. Şimdi nasıl indireceğiz ona bakacağız. İlk önce Google Chrome'yi açıyoruz. Evet. Ee, arkadaşlar ben nasıl yazacağım bilmiyorum.
Nasıl lan G T R var ya.
Mike Minecraft. Tamam. Git. Arkadaş.
Gittik.
Ee, yeah. Uh.
Evet.
Minecraft bla bla bla.
Yükleyebiliyor muyum? Telefona bakayım.
Arkadaşlar yakınlaştırdık.
Telefon bakayım mı? İzin veriyor mu telefona bakma?
Hayır ya, git artık, yardım et.
Evet. Minecraft sitesini bulduk mu?
Evet bulduk bulduk. Bak. Burada Minecraft var.
Oha, o gerçek, indir bir bakayım. Evet arkadaşlar, bilgisayardan böyle indiriyorsunuz.
Abi ben indirmeyi ben indirmeyi bilmiyorum.
Ee, telefona bakabilir miyim ya?
Arkadaşlar şimdi ben bilgisayar aldım. Peki burada YouTube var mı onu bilmiyorum.
Bir telefona bakalım.
Bakalım.
Bir ses.
Oğlum bir yardım et. Yardım et ya.
E, tamam, kapattım telefonu.
E, arkadaşlar bakalım bir YouTube var mı?
Ben bir kapatayım. Heh, kapat.
YouTube var mıdır?
Ya YouTube vardır da.
Daha abi YouTube'u açtık. Da.
Da asla.
Abi aç.
Şu anda telefonu kirlettim mi? <gasps>
Abi Allah belanı vermesin.
Allah belanı vermesin. Bu arada gerçek şey bu. O şey de.
Oğlum ciddi misin? Ya ben ilk defa bilgisayar kullanıyorum.
Bir saniye ben de oynayayım. Bir saniye ben de geçeyim bilgisayarı.
Ya hayır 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 hayır. Kendine bilgisayar alırsın birkaç gün sonra.
Geçeyim mi? Hı, tamam.
Ee, arkadaşlar takıldı.
Ee, şu an berbat mı kasıyor?
Bakalım acaba bizim kanalımız var mı arkadaşlar? Bir bakalım. Git.
Bu arada çok kasıyor. <gasps> Kanalımız var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Böyle.
Yani.
Arkadaşlar kanalımız var.
Arkadaşlar <laughs> abone olun şuradan.
Abi buna abone olabilir miyiz?
Hayvan gibi abone at, abone olun. Hayvan gibi like atın.
Onun bilgisayarımız var.
Siz cansınız, yaparsınız.
Evet, cansınız yaparsınız. Peki videoları izleyebiliyor muyuz? O var mı? Ee, arkadaşlar şu an çok kötü kasıyor.
Şu anda çok kötü kasıyor. Yeni olduğu için daha şarjını yeni doldurduk.
Bakın.
Yani.
Arkadaşlar şu an hala olmadı. Muhtemelen videolar izleniyordur da biz yapamıyoruzdur.
Da oğlum telefon.
Neyse siz boş verin arkadaşlar. Peki bizim arkadaşımız var mı? Bakın. Bu arada arkadaşlar <laughs> bilgisayara bir tane daha uygulama yükledik. O da ta, em, telefon uygulaması. O yüzden de abi Allah ne oldu ya? Oğlum. Yuu, şarjımız kaç? Ben bakamıyorum. Altta yazıyor ama.
Ya bakma ya, çok var.
Arkadaşlar çok iyi.
Benim video çıktı mı?
Oğlum yeni video çekmemiş ama. Ya izleniyor mu onu merak ettim şimdi ama sanırım izlenmiyor arkadaşlar. Şimdi benim bir şey yapmalıyım. Çıkın abi. Evet, indiremedik. Bu ne biçim bir şey abi ya. <coughs>
Arkadaşlar gösterecektik. Başlığına ne yazacağım? <laughs> Like atın.
Şimdi peki buradan oyunlar var. Oyun mu oynanıyor şimdi?
Oyun indirebilir miyiz? Bir saniye dur.
Abi oyunlar oyunlar yeri diyor.
Ee, Oo, Among Us. Oynayalım Among Us.
Among Us. Arkadaşlar Among Us. Among Us. Klasik Minecraft. Hocam. Peki oynayabiliyor muyuz bu mal oyunu? Sorry I am, Allah belanı vermesin. Oynamıyor. Ee, bilgisayar.
Aa, play diyebiliyorsun. Size çıktı bir sürü.
Arkadaşlar ben bilmiyorum.
Neden böyle?
Arkadaşlar bir sorun mu var?
Abicim bizimki şey değil miydi lan?
Bilgisayar arkadaş oynanmıyor. Ha.
O...
Boş verin arkadaşlar.
Abicim iyi de bilgisayardan böyle oluyor muydu?
Hayır, ben bir tane daha uygulama indirdim ya bilgisayarıma.
He.
Tablet bilgi tablet uygulaması. O yüzden böyle oluyor.
He, bu arada silebiliyorsunuz.
Vıy vıy vıy.
Biz geçici sürenin.
Burada bilgisayar ve geri dönüşüm kutusu var. E ne yapacağız? Bilgisayar ne alaka?
Daha uygulama yok ya.
Paint var mı? Abi paint yapmalıyım.
Paint yok. Paint vardır.
Paint.
Paint. Ya artık hızlı yaz ya. Vallahi ya.
Ee, abi ne yapayım?
Ben yazardım şu anda.
Benim suçum mu?
Ama böyle yapınca yazamazsın ki.
Paint adında bir uygulama. Allah.
<gasps> Point varmış. Arkadaşlar resim çizeceğiz bugün. Allah kahretsin.
Aa, aa, hello.
<laughs>
Arkadaşlar bakayım. Yeah, güzel. Ee, şuraya bir gülen yüz çizek. Ee, fırçayı ayarlayabilir miyiz abi? Abi fırça ayarla. Abi fırça ayarla. Olmuyor arkadaşlar.
E, bitirelim mi? Gösterdik.
Arkadaşlar ben birkaç gün sonra bunu hallederim. Siz merak etmeyin. Bir sonraki videoda tekrar bilgisayarları bilgisayarımla bir video daha şey yaparız. Oha. Fareyle tıklayınca böyle mi oluyormuş?
Çok iyi.
Oo!
Faresi bile var.
Oo! Çok güzelmiş.
Videoyu bitirelim mi?
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İndiremedik hala Minecraft'ı, Allah belanı vermesin.
Ee, ne yazacağız başlığa? Minecraft indirecektik, indiremedik.
Evet, indiremedik bilgisayara. Windows yedi bilgisayarını hem de. Arkadaşlar bu arada çok güzel. Yani bu Windows yedi çalışıyor abi. Şuna bakın. Bak yere. Şuradan kamera var. Bu kamera nedir? Hesap makinesi. Aa. Hesap makinesi. Oh <laughs> yeah. So good. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Son bir şeyle bek. Allah belanı. Durun arkadaşlar. altı altı altı. Ne demek? Şimdi bundan çıkarın. Ve altı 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 eşittir sıfır. Evet, bitti. Artık şeytan yok. Yeah. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Tekrar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye bye.